Ya birader sen profesyonel bir orospu çocuğu musun ya?
Ferit abim benim.
Ferit abinin amına koyayım ya.
Ferit abi adamsın.
Ne adamsın oğlum senin yüzüne karşı orospu çocuğu diyorum, adamsın diyorsun ya.
Adamsın Ferit abi. Abi niye küfür ediyorsun ki?
Tükürüyorum yüzüne.
Ben seni çok seviyorum.
Kardeşim sevme beni, siktir git amına koyayım, çık hayatımdan ya. Sevme beni ya.
Hayır, niye küfür etmesen abi, niye küfür ediyorsun?
Oğlum küfür etmek istiyorum, istiyorum. Sana ne amına koyayım ya? Sevme beni diyorum.
Küfür etme abi.
Oğlum ediyorum, küfür ediyorum şu an, ananı sikeyim. Alo. Sus bir dakika. Şu an küfür ediyorum, ananı sikeyim. Hadi. Alo. Alo. Alo.
Ben seni öldürmeyecektim ki ama abi.
Ne yapacaktın? Alo.
Öldürmeyecektim ben seni.
Oğlum gelme.
Selamünaleyküm Ferit geçti buradan.
Oğlum nasıl buluyorsunuz amına koyayım ya?
Ananı sikeyim ya.
AWP mi düştü? AWP GG mi?
Ne istiyorsunuz şu an?
Tamam sen de abi.
Sen de abi sen ben yapacağım çünkü.
Ben sadece arkamı dönüp bakacağım abi.
Abi mi?
Ne yalan herifsin ya. Neyi bekliyoruz aga?
İzle abi yayında.
Ne yapıyor adam ya? Ne yapıyor abi? Kaan mı yazıyor benzinle?
Abi belalım yazsaydın ya Kaan.
Yaptık espriyi. Sen ne geliyorsun sanırım?
Kaan şu benzini bol dök abi, çıldıracağım.
Ben bir kızcağıza çok sıkı aşık oldum. Hani öyle bayağı uzaktan görerek tanımıyorken aşık oldum. Çok beğendim kızı. Çok da güzel bir kız. Maşallah. Evlenmiş. Allah çocuğuna, çoluğuna şans versin, sağlık versin. Kocasıyla bir ömür boyu mutlu olsunlar.
Ne?
Abi ne?
Gel gel, çok ilginç bir spesimen buldum. Mayın yaşta mısın? Abi çok ilginç bir spesimen, incelememiz lazım bir süre. Hocam ben Svorket Sav'ın vekiliyim. Onun yokluğunda görev bayrağını ben taşırım. Anladım hocam. Anladım kutubu. Haydar'cığım bak şurada bir araba var. Onu al da konvoy yapalım. Bak baktığım yönü görüyor musun? Baktığım yönde 700 metre ilerle. Araç orada. Onu al gel. Konvoy yapalım. Şurada bak. Ağaçların önünde. Aynen aynen. Bas bas git abi, bas git. Abi bas. Bin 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 bin.
Yürü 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 yürü.
Bin bin. Merhabalar. Bu muydu herif? Doğru yere çıkıyormuşum lan en başından. 54 tane AK mermisi var bunun AK.
Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim!
Siktir.
Yazılmış hayat yolunda ümit sevginin kurbanıyım ben.
Haydar?
Gözlerde de bir ağlamış havası var sanki.
İndi. Yok asla ağlamam ben ya. İlk adam ağlar mı? Hiç ağlamakla yakından uzaktan alakam yok. En son 2 yaşında, 2,5 yaşında ağladım, anam memeyi kesti diye. O da başka ağlamam. Açık itiraf edeyim mi? Açık konuşayım mı? Özellikle o son sahnesinde biraz göz dolması yaşadım.